Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bir haftadır ara verdiğimiz makyaj videolarını bugün arayı sonlandırarak güzel, seksi bir makyajla taçlandırıyorum. Bu kadar korkunç makyajdan sonra yapacağım ilk makyaj, dedim ki daha seksi, daha buğulu, daha güzel, daha incelikli bir makyaj olsun dedim. Ve bugün size böyle kendimce uydurduğum, uyarladığım Kasım'da Aşk Başkadır makyaj yapacağım. Sweet November filmine biraz gönderme olacak mı? Olmayacak aslında. Sadece o filmden dolayı Kasım ayında bizim işte libidolarımızın coşması, işte ilkbahar aylarındaki gibi sonbaharda da böyle bir coşmamız ama şu an pandemiden dolayı coşamamamızdan kaynaklı. Hani daha seksi, daha böyle oturaklı, daha kendimizi iyi hissedeceğimiz filan o tarz bir makyaja doğru götüren bir makyaj tasarladım kafamda. Bakalım. Çok anlattım. Bence yapmaya başlayayım. Bakalım ne kadarını anlatabilmişim ya da ne kadarını anlatamamışım. Hep beraber görelim. Ben cildimi nemlendirdim her zamanki gibi. Normal makyaj videosu çekmeyi de özledim gerçekten. Ya son bir <laughs> aydır çektiğim makyajlar çünkü biraz bizim alışa geldiğimiz makyajlardan farklı olduğu için. İlk tenle başlayacağım. Kusursuza yakın ama çok kapalı olmayan bir ten yapacağım. O yüzden de Wetnwild'ın Photo Focus Dewy Finish versiyonunu kullanıyorum. Çok az değil, çok fazla değil. Böyle orta kararda bir yerlerde uygulayıp hemen geri geleyim. Fondötenimi, kapatıcımı ve pudramı sürdüm. Cildimi sakinleştirdim. Şu alt taraflarımı hiçbir şekilde pudra değdirmediğim için şimdi krem kontür yapacağız. Çünkü neden? Seksapal deyince aklımıza ilk gelen şey kontür. Fakat koyu ve sıcak bir kontür değil. Olabildiğince açık, yani benim cildime en doğal olacak kontürle kontürlüyorum.
Benim burnumun çok kontüre ihtiyacı yok ama seksapallikten bahsediyorsak kesinlikle burnun da kontürlenmesi gerekiyor. Ben bunun için bir kaş ürünü kullanıyorum. Bunu daha önce bir sürü videoda söylediğim için şu an çok söylememe gerek var mı bilemedim ama. Kontürüm olabilecek en doğal şekilde dağıldı yüzüme. Fırçamda kalanlarla şöyle hafifçe çenemin altından geçiyorum ve hemen toz kontürümle üzerinden geçiyorum. Sadece kontür rengini kullanacağım. Allık olarak da bu iki rengi birbirine karıştıracağım. Allıklarım anormal pigmentli oldukları için şu anda böyle <laughs> suratımı patlamış ya da haydi olmuş gibi görünüyorum, evet. Ama ben onu tabii ki pudra fırçasıyla dağıtarak o görüntüyü normalleştireceğim. Böylelikle alttaki kontürle de iyice homojen bir hal almasını sağlıyorum. Geldik göz makyajına. Sizi birazcık yakın alıyorum ve hemen detaylara giriyorum. Elimde Note'un şöyle bir kahverengisi var. Bu bir tık koyu bir kahverengi. Ben bunu az alıp çokça dağıtarak bir geçiş tonu elde edeceğim. Koyu bir geçiş tonu elde etmek istiyorum. O yüzden direkt böyle koyu bir kahveden başlıyorum. Buradan kontürümle birleştiriyorum ki orayı şimdi birazcık daha dağıtacağım. Çok keskin olmayan, kontürümle birleştiği için de olabildiğince derin ve kısık bir bakış katacak o bana. Dünyanın en soğuk Foiled paleti. Bu paletin ayları geldi yani artık. Şu ve şu morları kullanacağım ben bugün. Ama şu kadar da mora gitmeyeceğim. Düz bir fırça aldım. Önce fırçayla biraz oturtacağım. Ondan sonra parmağımla girişeceğim. Çünkü fırçadan istediğim performansı almam neredeyse imkansız. Böyle bir renk elde ettim. Şimdi şunu ortasına aldım. Bunu da gözümün en yüksek bebeğinin denk geldiği kısma doğru şöyle birazcık da yukarıya çıkararak oturttum. Şimdi de göz içimi aydınlatmak için şu rengi kullanacağım.
Paletle işim şimdilik bitti diğer gözümü yapana kadar. Essence'ın Teddy kalemini alıyorum. Gözümün altına boylu boyunca bu kalemi süreceğim ve şu ucuna kuyruk yapacağım. Sanki bir eyeliner varmış gibi. Tabii ki Hollywood eyeliner çekeceğim. Herhalde çekmeyeceğimi düşünmedik bile. Seksapalliği iyice verdik. Artık maskara adımına geçiyorum. Tabii ki Fake It kullanacağım. Takma kirpik etkisi. Takma kirpik takmayı seviyorsanız burada kirpik de takabilirsiniz tabii. Evet, gözümün son hali budur. Sizi yormuyorum. Hemen diğer gözümü de yapıp geri geliyorum. Evet, ben diğer gözümü de yaptım ve hemen geri geldim. Şimdi artık ruj adımına geçiyoruz. Rujda da soğuk renklerden gideceğim. Çünkü bence seksapal benim için koyu renklerden ziyade daha soğuk renklerle, daha mesafeli renklerle o buğulu, o sıcak hali vermekle doğru orantılı. O yüzden de daha soğuk makyajlar yaptım. Tabii soğuk tenli bir insan olduğum için de bunu böyle seçmiş olabilirim. Şimdi Wet n Wild'ın muhteşem mor kahvesi Mochalicious'u sürüyorum. Kalem kullanmadan süreceğim. Çünkü çok dış çeperlerinin belli olmasını, net bir ruj olmasını planlamıyorum. Mükemmelliği kırdığımız bir ruj görüntüsü. Şimdi ben rujumun kenarlarını birazcık bununla hem dağıtacağım hem de taşırdığım bir yer varsa onları düzelteceğim. Yani söylemeye çalıştığım şey tam olarak buydu. Geldik aydınlatıcı adımına. Tabii ki bu kadar soğukluk dedik, bu kadar mesafe dedik, bu kadar şey dedik. Şampanya tonlu bir aydınlatıcı kullanmamı bence beklemiyoruz. Dünyanın <laughs> en beyaz aydınlatıcısı NYX'in Ritual 04 numaralı aydınlatıcısını aydınlatıcı fırçama alıyorum ve hunharca sürüyorum. Göz içimi foiled farla aydınlatmıştım ama üzerinden bir turda bu aydınlatıcıyla geçtim. Ve bence gerçekten seksi bir görüntüye ulaştım. Evet, bugün biraz Kasım temalı, biraz böyle aşk temalı bir makyaj oldu. Bence çok seksi bir makyaj ama çoğunuza fazla soğuk, fazla mesafeli gelmiş olabilir. Ama zaten Kasım'da, hele ki bu 2020'nin Kasım'ı da oldukça soğuk, serin, yağmurlu falan bir Kasım ayı. O yüzden de ben kafamda böyle bir makyaja uygun gördüm bu aya, bu temaya. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bana biraz Acemileşmişim güzellik makyajı <laughs> yapmakta. Bir çıt böyle nereye ne sürüyorduk ya falan olduğum anlar oldu. Çünkü çok fazla üst üste Halloween makyajı çektiğim için herhalde. Ve ben normalde daha önceki videolarımda da söylüyorum. Günlük hayatımda makyaj yapan biri değilim. Ben kanal için makyaj yapan biriyim. Dolayısıyla da hani bir güzellik makyajı yaparken neyi nereye sürüyorduk? Bu sırası böyle miydi filan olduğum anlar olabiliyor. O anlarımı yakaladıysanız iyi eğlenceler <laughs> dilerim. <laughs> Diyorum ve yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyerek vedama geçiyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir diyorum. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir videoyla burada kanalda oluyorum. Eğer sizler de burada benimle birlikte olursanız benim amacım ulaşmış, sizlere ulaşmış olurum diyorum. Yeni bir videoda burada kanalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.